Merhaba beyefendi, merhabalar, merhaba, merhaba. Biz şöyle masaya geçelim, gel oğlum. Baba oyuncağım çok güzel değil mi? Evet oğlum. Şöyle size şundan, size de şundan. Hep bunlardan tercih ediyorsunuz çünkü hep gelirsiniz. Beyefendi de zaten küçük bey de zaten yeşil içecekten ister her zaman. Zaten sizin havuç suylarınızı birazdan arka taraftaki şeyden getireceğim. Hep karıştırırsınız. Şunları da şuraya koyayım. Ay, posta cihazı düştü, hemen çekelim. Tamam. Biraz piyano çalayım. Çok ister misiniz? Evet. Oh, çok güzel yapıyorsun abi. Rica ederim küçük bey. Rica ederim küçük bey. Çok güzel. La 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 la. Oh, tamam. Havuç suylarınızı getiriyorum. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Şöyle havuç suyunu arka tarafa gideyim de getireyim artık. Havuç suyu da şuradaydı. Şimdi diğer tarafa gideyim de havuç suylarını verelim. Oo, her zaman gibi karıştırıyorum. Evet, lütfen. Teşekkürler. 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 Her zamanki gibi karıştırdık. Ben şunu, siz onları için. Tadı çok güzel, teşekkürler. Benimkinin de tadı çok güzel. Benimkinin de tadı çok güzel sayılır işte. Ben çok sevmedim ya yeşil içeceği. Bir dahakine değiştireceğim. Tamam küçük bey. Şunu da şuraya koyalım abi suyunu da. Oh, gidelim. Biz post cihazını alabilir miyiz? Tabii ki de ödemeye geçelim. Tamam, şöyle verelim. Teşekkürler. Hadi kalkalım. Teşekkürler, teşekkürler. Biz kalkalım mı artık? Olur. Hadi gelin kalkalım. İyi günler, iyi günler.